Bu dersimizde P H P'de count fonksiyonunun kullanımını göreceğiz. Count ile bir veri tabanındaki kayıtların kaç tane olduğunu bulabiliyoruz ya da bir dizinin kaç elemandan oluştuğunu görebiliyoruz. Biz şu anda bir dizi oluşturacağız ve bu dizinin içine değerler atacağız. Ardından bu dizinin kaç eleman olduğunu count fonksiyonunu kullanarak göreceğiz. Şimdi öncelikle dizimizi tanımlayalım. Dolar dizi isminde bir dizimiz olsun ve bunun sıfırıncı elemanına bir değer atayalım. Www nokta olsun. Dolar dizi bir diyelim. Buraya webde ders yazalım. Dolar dizinin ikinci elemanı, bu da nokta com olsun. Şimdi üç elemanlı bir dizi oluşturduk. Bu dizinin kaç elemandan oluştuğunu bulabilmek için count parantez içinde dizinin ismini yazıyoruz. Bizim dizimizin ismi dolar dizi yazdık. Bu count'la dizinin içindeki eleman sayısını da bir değişkene atalım. Dolar diyelim. Eleman diyelim. E, dolar eleman içine de count'la dizinin içindeki eleman sayısını bulduk ve ardından echo ile dolar elemanı ekrana yazdıralım. Sayfamı kaydettim ve count nokta P H P'mi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi üç rakamını yazdı bize. Toplam dizinin üç tane elemanı vardı. Bunu çoğaltabiliriz. Tabii şu anda bu, e, çok basit bir işlem. Gözle de görebiliyoruz zaten kaç eleman olduğunu. Ama veri tabanında toplam üye sayısını bulmak ya da bizim sitemizdeki toplam ders sayısı, e, toplam mesaj gibi değerleri alabilmek için count deyip veri tabanında yaptığımız sorguyu yazacağız buraya. Ve böylece veri tabanında kaç kayıt olduğunu bulabileceğiz.
Buraya da deneme diyelim mesela. Kaydettik. Sayfayı yenilediğimizde bize dört dedi. Bu şekilde count fonksiyonuyla istediğimiz bir alanda ne kadar kayıt olduğunu bulabiliyoruz.